Merhaba Gemlik. Ben Gemlik Basın Haber program yapımcınız Arzu Akbaş. Covid on dokuz salgını sebebiyle Gemlik Basın Ailesi olarak bizler de evlerimizdeyiz. Biliyorsunuz ki tüm dünyayı saran Covid on dokuz, on bir Mart tarihinde Türkiye'de de etkisini göstermeye başladı ve o günden bugüne artışlar maalesef ki devam etmekte. Sizden ricam bu virüsün Türkiye'ye sıçradığı haberini aldığınız o ilk günün korku ve endişesini bugün de aynı ciddiyetle hissetmenizdir. Ancak bu şekilde bu zorlu mücadelenin üstesinden gelebiliriz. Devletimizin yaptığı çağrıları dikkate alalım ve gerekmedikçe lütfen evlerimizden çıkmayalım. Benden hemen sonra Gemlikli kanaat önderlerinin videoları karşınıza gelecek. Bu çağrılara da lütfen kulak verelim. Gemlik, evinde kal.
Evet sevgili Gemlikliler, çok kıymetli hemşehrilerim. Biliyorum belki de duymaktan da usandınız, yoruldunuz. Evde kal diyeceğim ben de bütün e, arkadaşlarımız gibi. E, ya akıl verme, evde kalmanın e, ne gibi sorunlar yarattığını bilmiyor musun? E, niye sadece evde kal demekten ibaret sayıyorsunuz bu işi, geri kalanıyla ilgilenmiyorsunuz diyecekler de var içinizde. E, ve fakat buna rağmen söyleyeceğim, evde kalmak lazım. E, sosyal alanı kısıtlamak lazım. E, çünkü bireysel tedbirleriniz dışında e, inanın bu bireysel tedbirleriniz kadar etkili olacak başka bir şey yok. E, ne olur dikkat edin. Mecbur değilseniz, mecbursanız elbette ben çıkıyorum, siz de çıkacaksınız. Mecbur değilseniz asla çıkmayın. E, bu Covid on dokuz denilen virüsle mücadelenin en temel şartı, unsuru bu sosyal kısıt e, ve bireysel temizlik. Ne olur daha dikkatli olalım. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim.
Sevgili Gemlik hemşerilerim, ben AhmetVakkasYıldız, Saadet Partisi Gemlik İlçe Başkanı. Ülkemiz ve dünyamız koronavirüs mikrobuyla uğraşmaktadır. Koronavirüs mikrobunu yenmemiz için bazı tedbirler almamız gerekiyor. Bu tedbirlerin başında da muhakkak ama muhakkak evlerimizde durmak gerekiyor. Evet, günlük zaruri ihtiyaçlarımız için dışarı çıkma mecburiyetinde kaldığımız anlar oluyor. Bunları da en tedbirli şekilde en minimize etmemiz gerekiyor. Evet, Cumhurbaşkanımızın bugün açıklamış olduğu Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına da sonsuz destek desteklerimizi vereceğimizi şimdiden Gemlik halkına duyurmuş olalım. Unutmayalım ki hayat eve sığar.
Kıymetli hemşerilerim, sevgili Gemlikliler. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Gemlik İlçe Başkanı MehmetEminÖzcanbaz.
Ülkemizde, dünyada ve ilçemizde hızla yayılan Covid on dokuz koronavirüs salgınıyla alakalı sizleri evlerinizde oturmaya davet ediyorum. Evde hayat var. Hepimizin sağlığı için lütfen evde kalın.
Merhaba, ben Vatan Partisi Gemlik İlçe Başkanı BirolTürker. Sağlık ordumuzun beyaz melekleri. Bizi ve çocuklarımızı hayatta tutmak için canları pahasına mücadele içindeler. Onlara yardımcı olmanın tek yolu evde kalmak.
Hayatta kalmak için.
Sevdiklerimizi korumak için
Evde kal Türkiye.
Evde kal Gemlik.
Kendiniz ve geleceğiniz için evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Değerli Gemlikli hemşerilerim, Covid on dokuz virüsü hemen hemen tüm dünya devletlerini etkisi altına almış durumdadır. Koronavirüsü ölümcül olduğu gibi oldukça bulaşıcıdır. Bizlere düşen görev alınan tedbirler çerçevesinde evden çıkmamak. Evde kal Gemlik, evde kal Türkiye.
Alınan tüm tedbirler sağlıklı bir gelecek için. Kendimiz için, ailemiz için ve tüm sevdiklerimiz için. Evde kal Türkiye, evde kal Gemlik.
Kendimiz ve geleceğimiz için.
Evde,
evde kal Gemlik.
Dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüsten kurtulmamız için evde kal Gemlik.
İyi akşamlar sevgili Gemlikliler. Gemlik gibi bir markada gazeteci ya da televizyon eleştirmeni olmak elbette tek başına yeterli değil. Ülkenin bu zor zamanlarına hep birlikte omuz vermek gerek. Ben Atilla Akbaş ve ekibim Gemlik Basın Ailesi bu zorlu süreci evlerimizden takip ediyoruz. Siz de öyle yapın. Ne kendinizi ne de bir başkasının hayatını riske atmayın. Bu bir zorunluluk değil ama gereklilik. Evde kal Gemlik.